Hayatının damla damla akışını izle.
Evet, karşımızda Ahri var. Soruyu soruyoruz. Bakalım e, chat mantığı anlamış mı? Ahri'ye Q ve auto atak atabilecek menzile girebiliyor muyum? Bakalım e, chat ne diyecek bakalım. Ekrana baktık şimdi. Yok diyor. Yok diyor, yok diyor, yok diyor. Şimdi çok normal yok demeniz. Çünkü Vlad bilmiyorsunuz. E, Ahri'nin menziline girebiliyoruz. Yani auto atak Q atacak menzile girebiliyoruz. Birazdan göreceksiniz. O yüzden eğri kızart gireceğiz. Q attım, geri çekiliyorum şu an. W auto atak atmaya gelecek Ahri bana. Q skill'im yok. Gelsin dalacağım. Tamam, second pin giriyor. Evet arkadaşlar. Ahri'nin menziline girebiliyor muymuşuz? Eğri kızart olmasa bu takası bu şekilde kazanacak mıydım? Bakın fark ettiyseniz Q geldikten sonra Ahri'nin üstüne koştum. Orası çok ince bir detay. Q geldikten sonra Ahri'nin üstüne koşmak. Önce minyonlara Q attım, sonra Q geldi Ahri'nin üstüne koştum, sonra kırmızı Q'mu atabildim Ahri'ye. Çünkü minyonlara Q ile başladım. Minyonlara ne kadar erken Q atarsanız o kadar iyi olacak sizin için. Yiyeceğim onu. Neden yiyeceğim? Anlatacağım birazdan, bekleyin. Canım ne kadar az olursa o kadar iyi şu an. Last Stand'im var. Damage'ımı arttırıyor çünkü. Bir tane Q atarsam süper takas olacak benim için. Ama çok mümkün değil gibi şu an. E, dive atmak için hazırlık yapmaya çalışıyorum şu an son vuruşumdan dolayı. Ne kadar azsa canım o kadar fazla vuruyorum. Bir tane Q tutturmam lazım dive atabilmem için ama onu yemeyecek gibi gözüküyor. Her neyse, potion yok, benim de potion'um yok. Vlad oynuyorum ben ama. Canım ne kadar azsa o kadar fazla iyileşiyorum bir de. E, Ghost Angle arıyorum şu an. Ghost atıp kırmızı Q atma angle arıyorum.
Light on my feet. Come closer.
You have slain an enemy.
Ee, adamda T P var ama yok. İki wave ittiremez. Güzel. Koşacağım şimdi. Bakayım Crash'te böyle. Okey, koş, direkt koşuyorum. Canımı dolduracak hiçbir şekilde vaktim yok. Bakın direkt pushluyor. Hard pushluyor. Allah'tan arkadan bir minyon dalgası daha geldi. O kadar fazla şey kaybetmeyeceğiz. Harika. Tamam, kanon kaybedebilirim. X P'sini alırsam müthiş bu arada. Kendisini alırsam ıı, alacağım galiba. Bakayım. Uuu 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 uuu. Oh my, oh my, oh my, oh my. Aa, tam auto attack atarken Q atıyor. Dodge'layamıyorum. Yapacak yani. Yapacak bir şey yok. Şeytan külotum var. Aa, chilliyorum şu an. Harika bir durumdayım. Hiçbir şey için sıkıntı yapmaya gerek yok şu an. Ee, misclick attım. Şimdi ben bu minyonları almaya geldiğim anda auto attack attığım anda Q atacak. Gördünüz mü? Çünkü animasyona giriyorum. Az önce iptal ettim animasyonumu mesela. Onu yapacağını bildiğim için. Ben de karşılık olarak fake attım adama. Her animasyona girdiğimde bana Q atıyor. Ben de gidiyor auto attack atıyor gibi yaptım. Geri çektim karakterimi. Mind Games.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ultiyi niye attım? Adamın T P'si yok. Burayı pushlarsam T P'si olmadığı için burayı kaybetmek zorunda kalacak. Base atarsa zaten burayı kaybediyor. Durursa dive yiyor. T P'si yok. Bitti. Nokta. <laughs> Allah. Hayatı bitti. Dodge atmadı. Dodge atmadı. Dodge atmadı. Dodge. Oo. Ee. Ama kanon kaybettin. <laughs> Ahri'nin bizi öldürecek asla hasarı olmadığı için yani mesela gidip ben buna bir tane Q attığımda worth oluyor takasım. Bakın şimdi yavaş yavaş öne geçiyorum. Ahri'nin potion olmadığını biliyorum. Evet, e, Ahri az önce bot lane'e click attı ve bunu gören Vladimir durur mu? Yapıştırdı şeyi. Push'u yapıştırdı. Let's go.
Enemy killing.
Ulan soru işareti hariç her şeyi attım ya.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Bilerek baitlemek için bu hareketleri yapıyorum.
Your turret has been destroyed.
Abi niye Jarvan'a vurmadık ya? Yapmayın ya. Neden Jarvan'ı? Neden Ahri fokus? Ahri'yi nasıl yakaladın? dokuz tane şeyi var adamın.
Enemy killing spree.
Flash'ı var. Gözünü sevdiklerim. Bu nasıl bir şeydir? Targeting'dir be. Bunu alabiliyor muyum bir tane ototakla? Allah kahretmesin. <laughs> Ya düşmeden almak istedim, alamadım ya. Anlık. Bir bota gidelim bakalım buradan. Ama base atıyorlar. Oh shit, oh shit. Yani iğrenç de karakterleri var ya.
An enemy has been slain.
Aa süper lan, harika oldu bak bu. Harika oldu bak bu. Harika. Ultiyi erken atıyorum. Jarvan'ın çünkü D P S olduğunu biliyorum. Yenilmezle birlikte beni sıkıntıya sokabileceğimi biliyorum. Benim onu öldürecek hasarım yok. Onun da beni öldürecek hasarı yok. W bir tık kötü attık. Devam etseydi, Q atmak için gelseydi yüksek ihtimal dodge'lamam gerekecekti. Xayah ne yapıyorsun? Ah be oğlum.
Enemy rampage.
F F veriyor bir de ya. Allah'ım yarabbim. Liandry var Ahri'de. Bir tane Q yersek damage vuracak artık bize. Dikkatli oynamamız lazım. Bunları almamız lazım.
Your turret has been destroyed.
Evet. Rabadon'a gideceğiz şimdi. Let me bot.
Down.
Aa çok iyi. Ghost'a erken basalım.
Ally has been slain. Shut down.
Ölmeyecek. Ölmeyecek. Sıkıcı bir durum. Minyonları bir alalım.
An ally has been slain.
Şaka mı ya?
Shut down.
Şaka mı ya? Tekrardan bota gideceğim. Şimdi şu an savaşıp yapamayız yani bir şey. Ölüyor herkes. Side lane'den X P ve minyon almaya çalışıyorum arkadaşlar. Savaştı, savaştığımız zaman enemy team daha güçlü olduğu için bizden zaten kaybedeceğiz. O yüzden olabildiğince Um, olabildiğince buradan Rabadon'a gitmeye çalışacağım. Adamlar daha yani baksana kule altında bile duramıyorlar. Buradaki plate'i alma şeyi almaya çalışalım.
Your turret has been destroyed.
Bounty, iki tane bounty.
Has been slain. An ally has been slain.
<laughs> Oho, altı yüz vurdu bir tane ototakla. Ejderha var. Ee, top lane'deki minyonları bir almaya gidelim. Belki try şey yapar, greedy falan davranır. Çünkü ultisi yok şu anda. Ultisi yokken belki öldürebiliriz. Çok güzel. Rabadon az kaldı. yirmi dakikada iki yüz beş C S'imiz var. Buradan bir minyon dalgası da alalım. Çünkü adamlar bot lane'e tıklayacak ejderha almak için. O sırada buradaki minyonları alabiliriz. Try da daha yeni base'e gitti. Buraya gelene kadar burayı alıp base atacağım.
You have slain an enemy.
W kullanmadan o attığımız dodge'lar sayesinde en son ana W'yu sakladık ve şansları kalmadı. Try gelip temizleyecek. Geldi.
An ally has been slain. Rampage.
Oh, oh wow, oh. Oh mama. Oh mama.
Your team has destroyed a turret. Unstoppable. An ally has been slain.
Güzel. Oo, güzel. on altı level olduk. Şimdi şöyle, spelllerimiz yok. Spelllerimizi bekleyeyim, beklememiz lazım. O zamana kadar da Vladimir ne yapmalı? O zamana kadar minyon kesmeli Vladimir.
Enemy has been slain. Destroyed a turret.
Kuleyi aldım. Base'e basıyorum. Şu an bakın minyon sayım yirmi dört dakikada iki yüz otuz yedi ve hem oyuna etki eden hareketler yapıyorum. Büyük, baya baya büyük seviyede oyuna etki ediyoruz. Hem de dakika sesimiz var. Bu ne zaman takım savaşına gireceğiz, ne zaman Ghost Flash kullanacağız ve ne zaman minyon keseceğiz. Bunu çok iyi bildiğimiz için yaşanıyor. Tekrardan bakın spelllerim yok. Adamların üstüne koşmuyorum şu an. Bak yine koşup ölüyorlar. Ben adamlara flame atmak yerine kendi oyunuma odaklanıyorum tamamen. Spelllerim geldikten sonra tekrardan takım savaşına gireceğiz. Ama o, o olana kadar dakika C S tutmaya çalışıyorum ve eşya aldıkça adamlara tek atacak kıvama geliyorum. Hem de Kai'Sa ile aramda olan level farkına bakın. Şu an R'ye bastığım anda Kai'Sa ölür.
Ghost'um yok. Tekrardan buraya gidiyorum. Önce buraya alalım. Ondan sonra Ejderha'ya gidebiliriz. O zamana kadar Ghost gelecek çünkü. He. Falan ultisini kullandım. Ben buraya gireceğim ama şimdi Jarvan bana ulti atarsa Zhonya'm yok arkadaşlar ya.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Neredeyse tek attım şey.
Shut down. Dominating. Double kill. An enemy has been slain.
Oy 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 oy.
Ally has been slain.
Ne kadar zor maç. Charm yiyip ölmesek bari burada. Çok zor bir maç ve bir tane hareketi yanlış yapsak, şu ana kadar o minyonları almasak, dakika C S'imiz olmasa, Try'ın yedi tane oto atağını, Fat Try'ın yedi tane oto atağını ben orada tankladım az önce. Hatta arkasından gelen oto atakları da tankladım. Bir tane hareketi yanlış yapsak şu an bunların hiçbiri yaşanmayacak. Haberiniz olsun. Hareket hızları inanılmaz fazla şu an. Bulut Ejder'le birlikte çok sıkıntı yaratacaklar. Zhonya'm olduğu için rahat bir şekilde gidiyorum Try'ın üstüne. Ama tabii benden çok daha hızlı hareket ediyor Bulut Ejderi dolayısıyla. Tekrardan bota gidebilir Try. Ki ben bota gideceğini düşünüyorum.
Legendary. An ally has been slain. Shut down. Kill. Enemy double kill.
Ve şeyi bu yüzden aldım.
Enemy has been slain.
Şu an full build'im. Ghost'um var. Zhonya'yı almak zorundayım bu maçı çünkü Try'ın ultisi çıkışında beni öldürecek. Ee, Kai'Sa'yı bekliyorum. Ulti atabilir diye.
Has been slain.
Senna niye öldü bilmiyorum ama orada Singed de ölecektir mutlaka. Oradan yani o yönden gelirse mutlaka ölecektir.
Legendary. An enemy has been slain.
Ulti basamadan öldü. Buraya gidebiliriz. Ghost'u bastım burada bilerek. Adamlar sadece çok hızlı koşuyor. O biraz problem. At, dalın buna, ben buraya tutacağım.
İkisine de ulti attım bu arada. Hem Pyke'a hem Jarvan'a. Hoş geldin. Hoş geldin sen de. Ha, dojlayamadık. Buradan Jarvan yokken bir şeyler deneyebilir miyiz? Ahri charm'ı yememem lazım. Ahri charm'ı yersem oyun bayağı zorlaşacak. Pyke burada olabilir. Yok, gelmedi. Oo. Kim vuruyor hasarı? Kai'Sa mı vuruyor? Oo. Ey! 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 <laughs> Bir tane hata yaptım.
Ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Ally has been slain. Killing spree. Your team has destroyed a turret.
Double atmak zorundayım. Öldürecek yoksa. D P S'ten öleceğim. Ve sadece kaybedilmemizin tek yolu bot lane'den Try'ın oyunu bitirmesi. Onun dışında şu an kaybetmememiz lazım maçı. At birini. Herhangi birini at. Herhangi birini at. Gerek olmaz. Hı, at onu. Aferin sana.
Rampage.
Burada bir Pyke varmış ya da burada bir Try varmış. Ulti attı direkt. E Q attım gibi. Bir Q daha atalım. Garanti kademe ölsün.
An enemy
Pyke'ı Ghost Flash kullanmama gerek bile kalmadı ama şimdi Ghost'a erken basıyorum. Pyke'ı ekranda görüyorum. Görelim ekranı ekranda. Hop. Öldürelim. Neredeymiş Ahri? Bir saniye. Gel bakalım Ahri. Aa, ultiyle dodge'ladı. Nice try. N T. Güzeldi.
disconnected.
Yani Şimdi benim ee, nasıl desem size anlatmaya, öğretmeye çalıştığım her şeyi bir maçta görmemiz mükemmel oldu. Elmas bir E O'sunda Elmas birin ve Elmas ikisinde o civarlarda bir şeydi. Elmas dört olma bakmayın, win rate yüksek olduğu için o şekilde. O elosu yüksek. Bu maçta anlatmak, yani benim size öğretmek istediğim her şeyi bu maçta uyguladım ama sadece anlatmadım. Yani çok fazla anlatarak oynamadım bu maçı çünkü artık anlıyor olmanız lazım beni izliyorsanız. Her maçta anlattığım şeyleri uyguladım tekrar tekrar ve maçı kazandık. Çünkü Baron'da Ghost Flash kullandık, Ejder'de kullandık. Onun dışında C S kestik. Çocuklar midden koşup ölüp F F spamlediler. Ee, sakin kal- kaldık, minyon kestik. En sonunda ve yani mükemmel bir Vlad oyunu gerçekten. Hani normalde bu kadar üzerine konuşmam. E, maçı kazanırım, geçerim ya da kaybederim. E, unlucky derim, daha iyi oynayabilirdik derim. Ama bu maç üzerinde konuşma sebebim, az önceki maçın üzerinde konuşma sebebim. E, mesela bu maçı da on dokuz iki oynamışız, on sekiz sıfır oynamışım ama hiçbir şey, hiçbirinde bu şekilde üzerinde konuşmadım. Bu maçta olabilecek her şeyi doğru yaptık. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Zhonya tercihi de güzeldi. Devam edelim.